Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Bugün yeğenimle kız kardeşim misafir olarak geldiler, sağ olsunlar bizi ziyarete.
Günaydın millet.
Günaydın Hatice Hanım.
Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz canlar. Nasılsınız inşallah? Haliniz, hatırınız iyidir. Allah ne verdiyse sabah kahvaltısı hazırlıyoruz. Biliyoruz benimki yemek tarifi değil de. Bugün şöyle yumurtalı, biberli menemen arkadaşlar. Ne varsa evde.
Hep melemen zaten.
Ne yapacağım hep. Bugün de Allah'ını seversen bana kızıyorsunuz arkadaşlar da. Yani bugün bir haftada şöyle erkekleri geçirmek gerekiyor mutfağa. Olur mu?
Yengeme katılıyorum.
Olur.
Yani ne bizse, ne bizse, ne bizse. Yani öyle işte ne yapacaksın Ali? Abinin istediği ne biliyor musun? Şimdi bir şey olsa onu bekler. Kavurma neyin olacak? Onu koysam ocağın.
Senin dolapta vardır yine ya.
Vallahi yok kavurma neden olsun?
Kıyman, kavurman vardır.
Yok kıyma öteki şeyde var da Polatlı'da var da burada yok. Yalan mı söyleyeyim kıyma mıyma yok.
Ama bir elektrikler ne kapanmış olsa ne olur senin orada dolaplar?
Hiçbir şey olmaz.
Olmaz mı?
Seneler senesi kapanmadıysa şimdiye kadar hiçbir şey olmaz. Bir tek bizim değil bütün şeyi illaki gelir Ali. Yani.
Ömer Usta kolay gelsin.
Vallahi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin. Arkadaşlar kardeşimin inşaat çatıya devam edecekler. Çatıda böyle bir kalkan teras arası, böyle çatı arası. Bugün kalıp sökülüyor aşağıdan. Ne yaptın? Ekinler ektin mi?
Ektim abi.
Ne ektin Allah izin verirse?
Arpa ektik, buğday ektik.
Sebze diyorsun bahara değil mi?
Evet.
Bu arada oralarda şu ağaç dikmelerinden var mı hiç?
Yok abi.
Yok değil mi?
Yok. Bizim köyde bir şey yok.
Ama annen köyünde var herhalde, yengemin köyünde.
Ne?
Eski köyde vardır.
Var. Eski köyde var.
Çatıya ne zaman başlıyorsunuz Allah izin verirse?
Abi onlarımız salı veya çarşamba gelecek. Perşembe cuma gün başlarız.
Olmasa özel dilim yapılsa taşıyıcılara.
İşte özel bir sürü yok abi.
Ömer şunları vereyim buraya biz de alalım.
Şu dışarı at atıyor. Böyle dursam ne olur? Kime zarar olur?
Hiç kimseye zarar olmaz. Geliyor mu?
Geliyor. Neyse bu olsun bakayım.
Beş onlar çek. Beş onlar yapmaz şurada.
Açalım aslında. Sen de yanaşma.
Altına gir.
<laughs>
Yok, girmem ben.
Girme ustam girme.
Evet arkadaşlar.
Allah ne verdiyse.
Bugün Allah ne verdiyse Ellerinize sağlık hanımefendiler.
Afiyet olsun. Gel beraber olsun.
Kendime bilgisayar, küçük bir çalışma masası, böyle görmüş olduğunuz gibi iki tane parça kestirdim dün. Bunu şimdi arkadaşlar şöyle de malzemelerini alıverdim. Bunu hemen içeriye önce bir şöyle küçük bir kurulumunu yapayım arkadaşlar. Böyle şeyler çok güzel arkadaşlar. Sağ olsun bu dolabımızı yapan arkadaşlara söylediydim hemen. Allah bin kere razı olsun. Hiç şey yapmadan arkadaşlar, beni kırmadan 2 dakikada kestiler bunları. Şu şekilde bir ayak atacağım.
Sehpa üstü gibiymiş, güzel olur. Ayak mı oluyor?
Evet, şunu şöyle yapacağım, tamam mı?
Ha, tamam.
Anladın mı?
Uzunluğuna. Ben de zannettim ki tamam, anladım.
Evet. Şimdi bunu önce bir alacağım da bir dakika.
Fidalı yok mu?
Şöyle az o yandan az o yandan boşluk olsun. Heh.
Tamam. Bilgisayara çalışmaya masa arkadaşlar.
Evet, bilgisayar çalışmıyor masa hem gonyesini.
Boyu nasıl? Baktın mı, kısa mı?
Hı?
Boyu nasıl? Kısa mı?
Yok, gayet güzel. Ölçtüm ölçülü.
İyi etmiş. Seyit geldi.
Seyit mi geldi?
Yukarı çıktı herhalde.
Hı hı. Başa gitti işte.
Onlar plastik gibi bir şey. Şöyle gösterebilir miyim?
Tabii ki.
Cam değil ya.
Yok yok, plastik.
Plastiğiymiş arkadaşlar. Yıldız kelebek gibi. Görmüş olduğunuz bu. Onlar fidalayacağım.
Hı.
Öbürü uzun geldi herhalde beyaz masa ya.
Evet.
Çalışırken zorlandan belin bakına bakılıyor. Bunun boyutu nasıl olacak sana aşağı indikçe?
Bunun boyutu da böyle olacak.
Malça olmaz mı Ali?
Yok.
Yap. Ve göreceğiz. Bilmiyorum boyu ne kadar. Şu masanın boyu kadar var mı?
Nasıl?
Şu masanın uzun boyu kadar var mı demek istedim. Biraz alçak herhalde.
Yok. Bunu da şöyle yapayım. Az ileri gitmeyin.
Üç ayak mı koyacağım?
Evet.
Dışarı güzel esiyor Ali. Görümcemgil gitti arkadaşlar onlar. Nöri sıkıldı. <laughs>
Elini öyle sıkıldı.
Öyle.
Hı. Bunları da şöyle.
Ben de bulaşıkları kaldırdım arkadaşlar. Onlar gidince yıkadım. Çalışmamıza devam.
Hı. Zor bir yanı yok böyle arkadaşlar, bazen kendi işimizi kendimiz yapmamız zor.
Şu araba Nuri'nin herhalde geri.
Hı. Hı.
Muhammed'in mi Nuri'nin mi dedim araba, bir araba beyaz geri geldi ama. Dur bakalım kim.
Nuri.
Nuri mü?
Ee.
He, Hülya gelmiş doğrusu.
Ee.
Şeye gittiler diye.
Şunu da şöyle.
Aynen.
Hı. Sen şimdi merak ediyorsun değil mi?
İnşaata. He, inşaata gidiyorlar. Seyit arayınca geri şey yapmışlardır belki. Ali.
Şunu bir tutabilir miyim?
Mezarlığa gitti. Kapatayım mı bir? Dur bir dakika o zaman. Yardım istiyorsan tutabilirim ya.
Yardım istiyorum.
Telefonu kapat, yanıma al bir de.
Kapata.
Daha yeni açtım daha dur. Ne yapacağımı bir bilsem ben de. İki tane buraya onu attı arkadaşlar. İki de oraya attı ama burada bir iki ufak fida var. Ne yapacak?
Ne?
Bilmiyorum. Yere mi koyacak, duvara mı monta edecek? Nasıl bir şey edecek? Benim de bilgim yok şu an. Bilgisayara yer yapıyor ama kendine. Onu ne yapacağım?
Hı.
Dur bakalım. Bir şeyler düşünüyor da ne düşünüyor ben anlamadım.
Bu ayağı tamam.
Ayak mı?
He.
Bizimcik ayak.
Yeter.
He, yere koymaya ayak diyorsun ha.
Evet.
Ali, o biraz daha üstüne şeyi berkiştirmen gerekiyor.
Şimdi 4 vida daha
Çünkü o oyunu yiyecek daha.
oynasın. Şimdi Hatice bu.
Biraz baksana.
Bak şimdi gel.
Boşalttın mı yerini?
Evet, yeri boş. Matkabımızı da getirmeyi unutma.
Boş gelmedi. Fida?
Ne?
Fidaları?
Vidaları mı?
Getiriyor mu fidaları da?
Evet, vidaları getir.
Sen de.
Hı.
He, şöyle yapacağım.
Evet, aynen bu şekilde.
Tut bir şunu. Şunu bir tut, geliyorum ben o zaman fida. Dur, dur. Şunu bir koyayım mı şuraya? Fida.
Oy. Bu şekilde.
Fidalar istiyor. Fidalar istiyorsun ya.
Vidalar var, gel.
Hem getireyim ne dedi?
Var var, vidalar var.
Ben de nasıl bir şey ki dedim. Arkadaşlar çalışma masası şöyle şu şekilde. Dip ol.
Onu kaldıracağım. Bunu buraya. Şöyle az daha kaldırayım.
Yatak işte dip oldu mu üstünü. <laughs> Nasıl örttün yatağın üstünü lan?
Hı?
Nasıl düzledin yatağın üstünü? Göstermek istiyorum arkadaşlar. Topaklayıvermiş. Yatağı. Ya. He tamam tamam, oraya montalayacağım şeye, elbise dolabına bir tarafına.
Evet.
Ufakça da şu sandalye altına girer, iyi olur Ali.
Hı? Arkadaşlar bu da benim küçük minicik çalışma masam oldu.
Orada prizin var. Doğru. Şu sandalye de altına girer.
Evet, prizim var. Tam da şeyinde.
He.
Yani burada hem yer işgal etmez.
Epey boyu varmış. Ben şey sandıydım.
Var var.
Bir iki tane at baylı altına da iyice tutsun. Şu yan iyice sabit olmadı ama.
Bir dakika Hatice. Ama
Oynuyordu Ali. O yüzden diyorum bilgisayar. Hı. Yarın bir gün silerken neyin oynadığı zaman
dolabı şey yapmazsam oynamaz. Altından bir şey
yok ellemem herhalde de onu demiyorum. Di.
bitti. Şimdi
Bilgisayarını sildin herhalde bence.
bilgisayarımı silmedim.
Sildin mi toz?
Sil.
Dur. Şurayı dediydim. Şura biraz oynuyordu ya. Ali. O yüzden. İyi, iyi mantığıymış ha. <laughs> Ali. Hakkın düştü.
Bu da böyle. Hı?
Altının şeyi mi oluyor bence. Bilgisayarının kapıların alta mı koyacaksın üstte mi Ali?
Kablolarım.
He.
Aslında şurada hiç pay bırakmamışım.
Bence alttan sallayaydın. Alttan kapılar alta sallayaydın, dokuntu olmazdı orada. Bazen yanlış yapıyorum.
Öyle yapalım.
Şuradan az bir yer bırakaydın. Alttan sallanırdı orada, çirkin görüntü olmazdı öyle.
Yok, şurada dursun.
Ne olacak oğlum ama çok çirkin görüntü aşağıda.
Ya da şöyle.
Bence daha iyi olurdu. Öyle olmaz ya, öyle şey mi olur Ali?
Şöyle.
Bence aşağıda iyiydi. Aşağıki bir şey soksan ne olur?
Ya Hatice aşağıki olsa olur zaten. Bir dur.
Ne bağırıyorsun lan? Babayın uşağına mı bağırıyorsun?
Beni sinir ediyorsun.
Ha, alışmışsın dokuntuya. Bana diyorsun.
Tamam güzelce.
Allah Allah.
Şunu şuradan azıcık şu dolabı beri çekersem
Hı. Hı, kırabiliyorum ama da yani.
niye vereyim?
İşi de hacak kadar tamam işte.
Yani.
Aşağı ben de biliyorum da aşağı olmuyor.
Çünkü dolabın arka tarafından demek istediydim Ali.
Olmuyor, olmuyor öyle. Senin dediğin gibi olmuyor her şey.
Oldu oldu.
Ben de biliyorum.
Oldu da şu orada. Çekip dökme daha. Dolabı yamıttım bu sefer de. Aha oradan fişi dediydim alta doğru. Hepsini bir. Ay.
İşimi de yaptım ha. Kabloyu fazla sıçtırmışım.
Ve keser az şey yapın.
Hı, yok.
Çok gözüküyormuş.
Şey olabilir aşağıda. Burada da fişler lazım.
Bence işte neyse kendin bulun.
Olmuyor işte, olmuyor. Yani
Koya orada hani daha güzel bir görüntü olur dedim. Öyle çirkin bir görüntü var ya, o yüzden demek istediydim. Yani. Onu böyle koy Ali.
yok, aşağı sarılabilir.
Aşağı sarka sarka şey yapabilir, belki olmaz. Neyse düzenlersin. Üçlü fişi aşağıda sokabiliriz. Bence. Hah. Ya yer dar olunca değil mi? Bayağı bir.
Yok, yer değil.
İyi mi diyor? İyi diyorsan iyi o zaman, ne diyeyim. Onda ha, görüntü olmasın ha.
Bir de şunun arkasına koyuyorum şöyle. Burada bu kabloların hepsi lazım.
Çünkü iş görüyorsun diyor Yani ne bileyim.
Sen öyle diyorsun da. Buna bakıyorum. Şuradan şöyle. Tamam.
Tamam o şey kara şey baylık etti. O da orada oldu. Öte bir de şöyle bir bakalım nasıl oldu bakalım.
Bir de tozunu alayım.
Ha.
Tamam işte. Şundan iyi oldu. Bak gördün mü?
İyi. Tamam iyi.
Önceden kapanmıyordu. Ha.
Yo yo iyi oldu. Tamam güzel oldu.
Arkadaşlar. Sandalyemi de işim bitti mi?
Aha. Yer kaplamadı.
Gördün mü? Şunu da dışarı alalım.
Onu şimdi rüzgar atar bir dursun. Onu şey yapınca koruz bir yere. Aşağı aşağı koruz onu da. Bence Ali.
Tamam.
İyi oldu. Şu şekil güzelce ufacık yapacak bir şey yok. Onlar dediği gibi lazım. Şeyi şerbetledim ama.
Oo tatlı kadayıf hazır.
Vallahi
Cevizini koydun mu?
Tava kadayıfı.
Tavada yaptım.
Var var koymuş.
Bunu tavada.
Süt koydun mu sütlü?
Aa.
Abi ben de yiyeceğim yani süt olmuyor biliyorsun.
He tamam o zaman tamam.
He, Hülya'ya. Bakalım bunu yeni şerbetledim. Tavada yaptım. Yarısı da orada daha göstereceğim, onu yapamadım. Fırını yakmadan tavaya döşedim. Altına güzel harmanladım. Ya cevizi de üstüne de onu koydum. Şekeri de güzelce de yeni koydum. Biraz afiyet olsun.
Eline sağlık.
Buyurun Allah.
Bize de ne pişirdin?
Buyurun oturun. Bir.
Düğür aşı pişirmişsin.
Ah, aynen kolaycana kaçtık yani.
Hadi buyurun.
Hadi bize afiyet olsun.
Gelin.
<laughs> Nuri pek tadı yok evet.
Gelin buyurun arkadaşlar.
Gelin, gelin arkadaşlar.
Kimi yer kimi bakar kıyamet ondan mı kopar?
Aynen.
Değil mi? Gel Salih.
Gelin buyurun.
Gel aslanım.
Geçin sen.
Yedim diyor.
Hadi bize afiyet olsun.